Konsol üstünden herkese iyi haftalar arkadaşlar. Bu hafta değişiklik yaptık. Uzun zamandan beri araba yarışı oynamıyorduk.
Evet.
Murat dedi ki atlayalım üstü açık kabriyolarımıza. Öyle Hawaii adasından çıkalım bu sefer.
Hawaii'den gir, Ibiza'dan çık.
Çık tabii.
<laughs> Gel, daha doğrusu Ibiza'dan girip Hawaii'den çıkacağız ama yapabiliriz tabii ki.
We are going to Ibiza. Hawaii'den çık. Yapabilir miyiz sence?
Çünkü dijital olarak bunu yapma imkanını bize vermişler.
Tamam, çok güzel. Yaşasın. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar anlayacağınız gibi bugün Test Drive Unlimited 2 adlı oyunu sizlere tanıtmak istiyoruz. Oyunumuzu zaten herhalde birçok insan biliyordur. Zaten Test Drive ismi yani 360'ın da evet.
Xbox'ın ilk çıkış oyunlarından da zaten 360'ın da.
Ve Test Drive ismi zaten çok eskilerden, gerilerden gelen bir isim.
Yıllardan beri. Ya şimdi aklıma bir şey geldi.
Hı.
Programın böyle başındayken, tam şu sahnedeyken böyle eski Test Drive'ın şeyini koysana. 1980'deki Commodore zamanından, Amiga zamanından.
Koyalım, tamam.
Böyle simülasyon o zaman nasıl kokpit oldu falan.
Ondan sonra <laughs> buraya nasıl gelmişiz?
Nasıl gelmiş onu da görmüş oluruz evet yıllardan sonra.
Bir bakalım.
Yani iyi bir nostalji şu an görüyorsunuz.
Tamam, ona da
Tık tık tık.
tam nostaljik olduk bu aralar yalnız.
<laughs> Vallahi. <laughs> Bana bak, antropoza mı girdik nedir böyle?
Bilemiyorum, bilemiyorum.
<laughs>
Bak böyle şeylerde lütfen kendi adına konuş, tamam mı?
Tamam, bende bir şey yok, sende varsa vardır.
Devamlı yaşlandık yaşlandık diyorsun. Ben gencim. Daha geçen gün söyledim, 25 yaşındayım ben.
Vay.
Ha, ona göre.
Aa. <laughs> Bunca zaman kendimi kandırmışım.
<laughs> Yalnız aşağıda bir yorumda da demiş ki hakikaten 25 yaşında mısın diye. İnanan olduğu için çok mutlu hissettim kendimi.
<laughs> Evet evet. <laughs>
Peki gelelim arkadaşlar Test Drive adlı insanı ön planda tutmaya çalışan yarış oyunumuza. Ne demek bu? Birazdan göstereceğiz, söyleyeceğiz sizlere ne olduğunu. Evet, bu bizim şu anda adamız.
Meşhur adamız.
İki tane ada var. Bir tanesi Ibiza, bir tanesi Hawaii.
Hı hı.
Oyuna Ibiza adasında başlıyoruz. Ondan sonra bir takım gelişmelerden sonra da Hawaii'ye gidiyoruz. Şimdi oyunda konumsu bir şey var. Yani konu olduğunu çok söyleyemem ama mesela bir Need for Speed gibi sürücünün hiç gözükmediği ya da sürücünün önemsenmediği bir oyunda değil. Sürücü bir yer kaplıyor oyun içerisinde. Kapladığı alan mantıklı mı değil mi, ne kadar kaplıyor onu inceleme sırasında söyleyeceğim. Bir adam seçiyorsun, bir karakter seçiyorsun oyunun başında.
Hı hı.
Ondan sonra o aslında bu adada yarışmalar düzenleyen bir kadının getir götür işini yapan biri ya da valeydi galiba, daha doğrusu vale.
Hı hı. Hı.
Bir şekilde seni yarışçı olarak işe alıyor o kadın ve sen de yarış kariyerine başlıyorsun. Çok saçma sapan bir girişi var aslında.
Olsun. Ama bir araba yarışından daha ne bekliyorsun ki? Ne yapacak yani?
Yani evet, mesela şey gibi kadın yarışçı, o da yarışçı.
<laughs> Hı hı.
Efendim bir yarışa geç kalmış. Ferrari'si var kadının.
Evet.
Diyor ki sen beni bir götürsene oraya diyor. Lan kendin git <laughs> gibi yorulmak istemiyor.
Allah Allah. Allah Allah. Ama yorulmak istemedi demek ki kadın da. Evet, öyle bir şey var.
O şekilde arkadaşlar Yarış kariyerinize başlıyorsunuz. Bu çok önemli değil tabii ki. Oyunun bir araba simülasyonu olduğuna göre
Ya ben bir şey söyleyeyim. Bak buna hayranım işte şu nesile ya.
şu geliş olayına bak.
Şu yani haritayla evet baksana.
Evet.
Adam burada bence çok güzel bir şey yapmıştı. Bu ilk oyunda zaten dibimizi düşürmüştü.
Hı hı.
İyi buldu bunu. İyi de şey yapıyor, sömürüyor şimdi. Evet.
Şimdi şurada önce bir yer şey yapalım kendimize.
Yalnız seni Camaro kullandan ötürü hakikaten esnefle kınıyorum.
Ya bir sürü arabamız var canım.
Olsun. Camaro iyi bir araba değil.
Değil mi? Peki.
Değil.
Yani sen daha tecrübelisin tabii. Şurada bir kendimize bir şey ayarlayalım.
Oo. Murat bu fıstıklar kim böyle? Baksana bir sürü bir sürü.
İşte bu bizi şeye alan, işe alan, o sırtı dönük olan işe alan. Öyle fıstık mıstık değil yani.
Başka yerlerde alıyor mu bizi Murat?
Ben sana söyleyeyim.
Değil mi?
Görünce grafik olarak PlayStation 2 zamandan <laughs> kalma tipler.
Ayda.
Oraya GPS olarak ben bir target koydum, hedef koydum.
Hı hı.
Şimdi oraya doğru giderken oyunun free ride diyebileceğimiz özelliklerini gösterelim.
Hı hı.
Yani free ride derken bu oyun açık uçlu bir oyun
At the next intersection,
Hı
arkadaşlar.
turn right.
hı.
İstediğinizi yaptığınız oyunlardan biri. Böyle şehrin içerisinde dolaşabiliyorsunuz
Vay. Yalnız sesler çok
Turn right.
isterseniz de.
güzel şu anlık. Kameraya göre harika.
Ses harika.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Haritanın büyük olmasını çok beğendim Murat. Bakar bakmaz yani
Aha.
Turn right.
hakikaten bu haritalı araba kullanmak konusunda işte böyle minnacık bir şey koyarlar oraya bakarsın yoldan yazsın.
Aha, aha.
Bu çok şey ideal olmuş yani.
Ve oyunda hakikaten çok büyük önemi var haritanın. O yüzden de iyi olması şart.
Turn left.
Şart şart evet. Grafikler fena değil böyle hakikaten yaşayan bir atmosfer var gibi gözüküyor etrafta.
Ya aslında oyundan nasıl diyeyim şey tarafı grafikler bence. İlk başta ben oyunu açtığımda grafikleri şu anda çok fena gözükmeyen bir yerdeyiz ama mesela bir şehrin içine girdiğinde o kadar iyi olmadığını görüyorsun.
Bu kadar iyi değil mi?
Yani grafikler sanki ilkinden derken yani Test Drive Unlimited 1'den daha zayıflamış gibi geldi bana.
Geldi.
Ben onu çok severek oynamıştım grafiğini.
Hı hı.
Bunda o kadar değil. Teknik olarak da bir takım problemleri var. Mesela işte popping dediğimiz uzaktaki nesnelerin yaklaştıkça birdenbire ortaya çıkması olayı çok sık rastlanıyor.
Evet.
Öyle bir derdi var. Şimdi bir yerden bir yere giderken sana ufak bir eğlencelik sunmuşlar. Yukarıda bir şey çıktı, gördün mü?
Evet, sen menü var. Hı hı.
3 tane durumumuz var. Bir tane arabaya çok yakın böyle geçtiğinde sana bir puan vermeye başlıyor.
Hı hı.
Mesela 100 dolarım oldu, gördün mü?
Evet, sen şu an aslında ona tampon tosunu almak.
200,
Sen tampon tosunu alınca puan veriyor öyle mi?
aynen öyle. Puan veriyor. Sen onu diğerleri toslamadıkça orası sayılmaz. Mesela şuna toslarsam o sıfırlanıyor.
<laughs> Şu an sen- Yalnız bir dakika biraz yavaşlasana. Biraz yavaşla bakayım şu arabaya. Şey gördün mü? Resmen <laughs> mukavvadan yapılmış gibi kamyona bak şey tıra bak.
Bak evet.
<laughs>
Yani şeyler, araba grafikleri çoğu zaman hani şeyin Gran Turismo'nun standart diye diyoruz ya, işte onlar gibi açıkçası.
Ha, evet ha.
Şimdi siz slide yaptıkça, bir yerden zıpladıkça
At the next intersection, turn left.
Hı hı.
ve işte şöyle arabaları zırt diye çok yakından geçtikçe bir puan veriyor.
Turn left.
O puan bak azalmaya başladı, gördün mü?
Evet ha. Doğru.
Onu sonuna kadar getirirsem verdiği parayı bankaya atma hakkı kazanıyorsunuz.
Trink diye hemen. Hı.
Tabii ne kadar beklersen, hemen 100 doları değil de arttırayım arttırayım dersen daha fazla bankaya koyma şansın var.
Hı hı.
Yani orayı çünkü bir yere vurduğunda direkt şey yapıyor. Sıfırlandığı için biraz riskli.
Sıfırlıyor. Hı.
Ama şöyle de bir şey var, yani buradan kazandığın para devede kulak olduğu için çok da yani hiç önemli değil.
Çok da kasmıyorsun değil mi?
Bir yerden bir yarıştan kazanıyorsun 75 bin dolar.
Aha.
Buradan kazanıyorsun bir 100 lira, 100 dolar.
Öyle yani. O zaman yine giderken en azından para toplayabiliyorsun.
Aynen öyle.
Bir topukla bakayım Murat, şöyle bir görelim hızını. Aman be.
Allah bak gördün mü?
İyi gördüm evet. Sıfırladı zaten hemen.
Sıfırladı.
Sen bu arada galiba manuel kullanmıyorsun, otomatik kullanıyorsun öyle mi?
Otomatik kullanıyorum.
Aha.
Şimdi oyunun kontroller açısından arcade ile simülasyon arasında bir yerde kaldığını söyleyebilirim. Mesela ilk şey yaptığımda, oyuna başladığımda bak mesela
Oh. Evet, kontrolü kaybettim.
ne denir, hasar masar hak getire, yani bir şey yok.
Yok böyle bir şey yok.
250 ile duvara çarp, olduğu gibi geriye zıplıyor.
Zaten bu oyuna da beklenmiyor. Aha.
Evet. O bakımdan tamamen bir arcade ise de şey olarak, kontroller olarak tam arcade diyemem. Yani mesela ben Need for Speed'den en son onu oynadık ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra buna geçtiğim zaman onun kontrollerine yakın bir şey bekliyordum. Ya ben zannediyordum ki 100 ile gireceğim abi ben şeye, viraja zırt diye döneceğim.
Viraja ha.
Yok öyle bir şey bu oyunda.
Hı hı. Atıyor seni dışarı.
Direkt şey yapıyorsun. Yani ilk başta çünkü o yüzden de şey dedim. Ulan bunun kontrolleri vapur gibi abi. O dönmüyor, araba dönmüyor.
Gemi gibi gider bunlar.
Bir de tabii ki şöyle de bir şey var. Need for Speed gibi oyunlar öyle bir tasarlanmış ki çok keskin dönemeçler yok.
Hı hı.
Mesela burada çok 90 derecelik dönemeçler var, tamam mı?
Evet doğru doğru.
Tam dik açılı dönmen gereken yer var.
Çok doğru söylüyorsun.
Orada hakikaten bayağı yavaşlaman gerekiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir de şu haritanın üzerine böyle ışıklar var böyle minik minik böyle orada bir tane hedef sistemi çıkıyor böyle.
Evet, o bizim gideceğimiz hedefi gösteriyor.
Yok o minik minik şeyler ne böyle yanındaki çizgiler ne böyle noktalar var böyle şimdi her bir yaklaşınca.
Yani görsel olarak çok bir manası yok yani.
Ha aslında gideceğin şeyin biraz daha solda kaldığını böyle gidersen.
Ha, aynen öyle.
Ha anladım tamam.
Evet, evet. Oyunun bütün amacı atalım, atalım.
Aa bankaya attın ya o zaman 100 dolar hemen trink diye. Aa süper.
Oyunun bütün amacı bak gördün mü dağlarda nasıl popping oldu?
Evet.
Birden çıktı ortaya.
Tak diye atıverdi.
Oyunun amacı arkadaşlar para kazanmak, para kazanıp araba almak, aldığın arabalarla yarışlara katılmak.
Hı hı.
Çünkü yarışlar bir takım kategorilere ayrılmış. İşte A1, A2, C4 bilmem ne.
Hı hı.
Nedir bunlar? Asfalt demek A.
Hı.
Ondan sonra şey var, rally araçları yani arazi araçları var.
Evet.
Bir de klasik araçlar var. 3 tane farklı kategori var ve bu kategoriler için farklı farklı yarışlar var.
Hmm.
Her yarışa girmeden önce o kategorinin ehliyetini alman lazım. Mesela B4 var. B4 arabasıyla gidip işte aynen Gran Turismo'da vardı ya, yok slalom yapıyorsun bilmem, ona benzer bir şey var.
Hı. Evet. Hı hı. Çeşit çeşit yarışlar var yani.
Çeşit çeşit yarışlar var ufak. Onları kazanınca sen ehliyet alıyorsun ve o yarışlara girme hakkı elde ediyorsun.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Oyunu live'da oynama şansın oldu mu?
Yok, olmadı.
Hmm. O oyun ben live'da şeyi çok beğenmiştim. Mesela iki tane şeyle karşılaşınca normal senin gibi yarışçıyla yani live'daki bir tane üyeyle mesela korna çalıp yarış teklif edebiliyordun ve hani nereye gideceğin yarışacağını falan böyle seçiyordun şu haritadan gidelim falan diye.
Hı hı. Aynen bunda da var. Bunda da var. Bak şimdi haritada yukarıda bir herifin ismi yazıyor.
Var.
Sezar yazıyor. Gördün mü bak solda.
Evet ha. Evet.
O adam aynı multiplayer oyuncuları gibi oyunun içerisinde dolaşan aslında yapay zekalar.
Hı hı.
Bunlar yarış yaptıkça karşına çıkan rakipler aynı zamanda dünyanın içinde dolaşıyorlar.
Hı hı. Evet.
Sen onu yakalayıp dediğin gibi şöyle hop hop sinyal yaparsan bak hemen Instant Challenge diye bir şey çıktı.
Hı hı. Bak zaten instant challenge. Evet doğru. Hı.
Onlar yarışıyorlar zaten, bak gördün mü?
Evet gördüm. Kapıştım kapışıyorlar orada.
Ondan sonra istersen onlarla şey yapabiliyorsun, yarışabiliyorsun.
Evet.
Aynısı multiplayer içinde var. Ayrıca multiplayer'de işte kulüp kurma gibi şeyler var.
Evet hı.
Kulüp binası alıyorsun. Orada arkadaşlarınla bir araya geliyorsun. Zaten bu nedenle de biraz şey yapmışlar.
Sosyal ağ mı var oyun?
Sosyalleşti. İnsanın var, senin bir avatarın var.
Hı hı.
Ona işte böyle el sallama, mel sallama gibi hareketler bile yaptırtıyorsun gibi aslında.
Hı. Bir arabanın bu arada kokpitin içine girsene bakayım nasılmış içerisi.
Ha tabii ona da bakalım.
Hı hı.
Yani ben çok tercih etmediğim için açıyorsun, açıyorsun ha.
Eh. Camları falan açabiliyor musunuz? Eskiden D-pad'le açılıyordu bunlar. Ha hala açılıyor. Anladım.
Açılabilir bir şeyse onu da açabiliyorsun.
Your destination is 3
Ha,
Arkasını da açabiliyorsun.
kilometers away.
ha güzel.
Your destination is 3 kilometers away.
Radyosu var.
Müzikler nasıl bu tip oyunda müzikler çok önemli herhalde.
Valla ben açmadım,
Açmıyorum diyorsun.
You are driving in the wrong
kapadım daha ilk
Anladım.
direction.
baştan. Ha, bu arada kaçırdık.
Turn around when possible.
Aa kaçırdık neyse.
Şurada bir türlü gitmedi. Back yapalım.
Oho hayda. Aa bak kaza oldu ha. Gördün mü arabanın şeyi var. Yamuldu.
O yamuldu ama.
Evet sende bir şey yok.
<laughs> Sende bir şey yok. Seninki sadece
Turn right.
O yamuldu.
kirleniyor.
Evet.
Arada da araba yıkama yerleri var ya da garaja koyup çıkarttın mı zaten şey yapıyor kendi kendine.
Hı hı. Peki polisler ne alemde? Hani çok hızlı gidince veya çarpınca falan peşine takılıyorlar mı?
Valla polisler hiç takılmadı. Neden? Ne kadar vurursan vur çok çok vurman lazım.
Hmm.
Yani bir kere de şöyle bir 5-6 kere üst üste bir şeylere iyi vurman lazım ya da polis arabasına gidip 3-4 kere vurman lazım ki peşine düşsün.
Bilmem lazım.
Denemek için ben yaptım ama normalde yarışırken başına gelmiyor yani.
Your destination is 2 kilometers away.
Hmm, anladım. Yani polisler aslında biraz etkisiz eleman.
Evet. Çok polis kaç kovalamaca oyunu değil bu.
Hmm.
Az kaldı. 1.8 kilometremiz kaldı.
Evet.
O 100 doları hemen attık bankaya.
Oh ne.
Your destination is 1.5 kilometers away.
Bu şey GPS navigasyon bazen saçmalıyor. Nasıl saçmalıyor?
Mesela ben bu arabayla şimdi bir yarışa gidiyorum.
Your
Evet.
Bazen tutup seni araziye sokuyor bu araba altında olmasına rağmen.
destination is 1 kilometer away.
Allah Allah.
Arazide mesela onu güzel yapmışlar. Bilmiyorum ilkinde var mıydı? Normal bu asfalt arabasıyla araziye girdin mi çok yavaş gidiyorsun.
Hmm.
Onu güzel yapmışlar. Bak hoşuma gitti.
At the next intersection, turn right.
Arazide hakikaten arazi aracıyla basıp
Your destination is
Yani dramatik olarak
gidiyorsun.
500 meters away.
değişiyor şeyi.
Evet, kesinlikle. Bak mesela sokacak mı şimdi?
Oyunun kullanışı.
Yok. Seni tutup asfaltla kısa diye oraya sokuyor.
Hı.
Uğraş babam uğraş. 7 kilometre boyunca gidiyorsun mesela.
Allah.
At the next intersection, turn right.
Onun için bazen bu adamın dediğine dikkat etmemek lazım.
Turn right.
Hmm.
Evet, geldik.
Benim bir şey soracağım sana başlamadan önce.
You have reached your destination.
Bu oyunlarda en çok korktuğum konu da şu. Yani tabii ki mümkün değil insan zekası itibariyle ama bu oyunda o kadar çok büyük alan olduğu için asla yolları ezberleyemiyorsun, değil mi? Hani böyle bir sıkıntı var maalesef.
Evet. Ha, evet. Asla ezberleyemediğin gibi de çoğu zaman da birçok yerde açamıyorsun.
Açamıyorsun.
Evet, göremiyorsun yani. Mesela işte 7 tane her championship'in 7 tane ya da 6 tane.
Hmm.
Bunun kaç tane varmış? Bunun 7 tane var. 5 ila 7 arasında yarışı oluyor.
Hı hı.
Bunlar puan usulü. Birinci 10 puan, ikinci 8 puan gibi gidiyor.
Hı.
Bunlar da şampiyon olmanız gerekiyor bunu başarılı olarak geçebilmek için. Tek tek bunları oynuyorsunuz.
Hı hı.
Yarıda bırakma şansı yok.
Yok.
Bunu bitireceksin. Bir de şöyle bir şey var. Bunu mesela buna girdim ben.
Hı hı.
Diyor ki birinci ol.
Evet.
Bunu istediğin kadar oynayabilirsin. Ama bir kere tamam bu deyince onu geri alamıyorsun. Yani şöyle bir oynayayım. Ha, baktım puanın az kaldı. Şunu bir daha oynayayım diyemiyorsun. Hafif bir strateji lazım. Yani 7 oyun var. Mesela ben buna girdim.
Hı hı.
Enter dedim.
Hı hı.
Şimdi ben bunu istediğim kadar üst üste oynayabilirim. Ama bunu bir kere sonucu kabul edip başka bir 7'den başka bir tanesini artık onu değiştiremiyorsun.
Ha, o orada kalacak.
Bütün hepsini iptal etmen lazım.
Anladım, anladım. E fena değil gene.
Evet. Ha, şimdi şey tabii ki aracımızı değiştirmemizi istiyor.
Hı hı. Niye? İstiyor onu ben okuyamadım.
Çünkü o A7 yarışı bu.
Hı hı, evet.
O A7 değil de o A5'ti. Bu şimdi bir Volkswagen aldım.
Hmm.
Zaten sadece bu seçenek vardı A7'de.
Evet. Tabii garajın olması lazım Volkswagen'in, değil mi?
Tabii garajın var, evin var.
Hı hı.
Evlerin genelde iki tane şey oluyor çoğunun. Tabii daha pahalı evler aldıkça garajlar artıyor ama garajın kadar araba alabiliyorsun.
The Solar Crown is now in full swing. Suspense is at an all-time high.
Hmm.
Who will win
Garajın
İyi güzel.
this race?
ve bazen satmak zorunda ya da yeni ev almak zorunda kalıyorsun.
Zorunda kalıyorsun.
Ev almak da para.
Tabii.
Yani o paranı çok iyi bir şekilde şey yapman lazım, yönetmen lazım.
Oğlum ne bu kadınlar yarışıyor ve sürekli bütün şeyler kadın. Sürücüler.
Bak ben şu ilk başta kalkmakta hep şey çekiyorum.
Anlatırım sana belki.
Teknik olarak problemler var diyordum. Mesela bazen yarışlarda özellikle kalkarken arabalar böyle yok oluyor, birden 10 metre ileride çıkıyor gibi şeyler bazen başıma gelebildi yani.
Hmm. Muhtemelen peşe değişir bunlar gibime geliyor.
Yani Bu championship'lerdeki yarışma tipleri de oldukça değişkenlik gösteriyor. Şu anda mesela bak bak, evet.
Oo güzel. Bak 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 bunu beğendim işte bak iyi. Arabanın böyle bir anda kontra verip geçmen gerekirken hakikaten kontrolü yitirdin.
Bir anda evet, ben konuşurken şu anda işte yarış, başkalarıyla yarıştayız. Zamana karşı yarışlar var.
Aha.
Ondan sonra mesela bir radardan hızlı geçme yarışı var.
Ha güzel evet.
Mümkün olduğunca fazla sürede fazla hız yapma yarışı var gibi yarışları çeşitlendirmişler.
Hı hı. Evet. Aa bir şey söyleyeyim mi? Sesler çok güzel yalnız.
Sesler harika ve o şeylere, arabalara göre de çok değişkenlik gösteriyor.
Sesler çok beğendim. Tabii değişken evet. Yani hakikaten karakteristikleri belli oluyor arabaların. Güzel güzel master.
İlk haritadaki Ibiza'daki yarışlar sizi çok zorlamayacak. Yani ben çok araba yarışı oynayan bir insan değilim de tecrübem çok değil bu konuda. Hakimiyetim çok değil diyeyim. Ama ben bile hiç zorlanmadan, yani şu anda konuştuğum için bu adam bastı gitti.
Hı hı.
Normalde gidemezdi yani.
Bırakmazsın diyorsun peşini.
Bırakmazdım ya da zaten yaklaştı mı?
Zaten yaklaştın herife.
Bu da küçük bir yarışmış. Bak bitiyor. 6'ya 10, 4 tane kapı kaldı geçeceğimiz.
Evet. Zaten 500 metre kaldı bitmesine.
Yok, o bir dahaki kapıya gösteriyor.
Ha checkpoint mi?
Aha, checkpoint gösteriyor.
Ha.
Bak gördün mü ne kadar keskin bir şey.
Evet ne kadar keskin. Ama iyi yaptın.
Evet. <laughs> İstemeden de olsa.
<laughs>
Burada mesela şey el freni olayı çok önemli.
Yaklaşık testi.
El freni iyi kullanmak lazım. Bu arabada değil. Çünkü ha, gördün mü? Hop nasıl gittik.
Oo.
Hemen şöyle dönebilirim.
Hmm.
Bu arabada değil. Bu arabada el freni kullanırsanız tamamen hiç toparlayamazsınız da.
Hı hı.
Rally arabalarında mesela el freni çok önemli oluyor. El freni iyi kullanmak lazım yani belli durumlarda.
Anladım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Oyun şeyin içine girince, şehrin içine girince birazcık FPS'si düşüyor gibime geldi sanki.
Evet.
Öyle bir teknik problem var. Bak şurada açık arazide çok akıcı giderken evet
Olabilir. Açık arazide iyi. Şehir içerisinde hem zaten grafik kalitesi olarak kötü.
düşüklü ha.
Hem de dediğin olaylar olabiliyor.
Hadi Murat.
Yok, bu gitti yarış canım.
Motor gücü.
Ona bir şey yaptık.
Hı.
Beşinci olduk. Tabii ki puan alamadık galiba.
Bu sen misin? Bayan mı seçtin seçici?
Bu benim, evet, 3 puan almışım bu yarıştan.
Hı hı.
Ondan sonra
E böyle yanda sanki vuruk falan var. Bana mı öyle geldi?
yani bir şeyi göstermelik yani.
E göstermek ya.
Burada görüyorsun. Hiçbir zaman tampon mampon çıkmıyor yani.
Bir daha yok. Evet ha. Hı hı, evet.
Öyle bir şey olmuyor. Mesela şu anda next deyip tamam diyebilirim ya da retry deyip bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha istediğim sonucu alana kadar gidebilirim.
Evet. Veya retry diyebilirsin. Evet ha.
Fakat buna bir kere next dedim mi bunu tamamen hepsini iptal etmem.
İyi. Bitti artık.
Give up this championship diyor ya altta.
Evet ha. Evet ha, doğru.
Onu yapmam ve ondan önce iyi aldığın sonuçlar da tamamen gidiyor.
Hı hı.
Böyle bir şey var.
İyi bir seçenek değil yani aslında give up demek. Şu kuru kafa ne?
O kuru kafa şey, elenme usulü.
Nasıl bir yarış tipi? Ha, Eliminator, evet gördüm.
Yani arkada kalan eleniyor.
En ayakta kalan ha.
Bu işte dediğim şey speed trap olur.
Trap ha. Deneyelim mi bunu? Güzel, bunlar güzel oluyor. Ben hatırlıyorum ilk oyunda da vardı. İşte 500 metre içerisinde bir anda en hızlı şeyden zaten geçeceksin değil mi?
Hı hı. Aynen. Bu arada birinci bölümün sonu olsun istersen bu.
Tamam.
İkinci bölümde Speed Trap'la devam ediyoruz arkadaşlar.
Peki. Altta hemen basıyorsunuz.